Allah Allah. Bu ses nereden geliyor? Aşağı komşudan mı geliyor ya? Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar ya? Bu ses ne böyle ya? Böyle aşağıdan ses geliyor. Bakın bakın bakın. Ulan insanda şey kalmamış lan. Ulan şunun hesabını sorayım lan buna. Lan bu müzik, bu ses de mi dinlenir? Komşuluk diye bir şey kalmamış. Namussuz adam. Yüzü aç lan kapıyı. Alo aç. Kapıyı zorluyorum.
Ne oluyor lan?
Aç kapıyı.
Ne oluyor lan? Bırak lan kapıyı, ne yapıyorsun lan?
Lan orada mısın lan?
Lan bak. Lan defol git, kimsin lan sen? Yürü git lan buradan.
Lan bu müzik, bu sesle mi dinlenir lan bu müzik? Açsana lan sesini daha fazla.
Lan dur,
Apartman inlesin lan. Ulan Ceyhan Prens'i sen kimsin lan?
Açıyorum.
Az, az sesle dinliyorsun.
Açıyorum lan, açtım hepsini lan.
Aç sesini aç. Üzülme anne bana kefen de. Arkadaşlar saygısızlık, her şeye saygısız. Bakın her şeye saygısızlığı kabul ederim. Hırsıza eyvallah. Namussuza eyvallah. Katile de eyvallah. Ama Ceyhan Prens'ini düşük volümle dinleyen orada bir dur. Orada bir dur bakalım. Bakın vallahi cinnet geçirdik ya. Aman hiç kimse uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan ekmek teknemize. Bakın bakın ekmek teknemiz parıldıyor parıldıyor. Sen ışıkları kapat, parlamayanlar utansın kardeşim. Bak parlıyor. Lan böyle hitman geldi lan. Selam. İndirilecek bir adam var mı? Yok reis, sağ olasın, teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bugün dükkanı açmadan bir seyyar satıcıya uğradım. Dayı bir dakika, şimdi şunlara bakalım arkadaşlar. Kasalı bilgisayar yapacak mıydık biz ya? Aslında jeton makinemizin yanında bir tane yer var. Oraya bir kasalı bilgisayar koyma şey yaptım. Çünkü ucuz arkadaşlar. Bir şimdi gaming laptop kardeşim, dolandırıcı olmuş bunlar iyice. Gaming laptoplar 3500 dolardan başlıyor. Ama mesela şunu 300-400 dolara alırız. Kaç lan? 1000 dolar mı? Ben 300-400 dolarlık bir şey diyorum, sen bana 1000 dolarlık şey. Sen kimsin lan? Sen ölçü birimlerini tutturamayan esnaf dayısın kardeşim, anladım ben. Dayı şuradan 1 kilo limon versene be. Tabii yeğenim, 1 kilo. Ha. Oh. 38 kilo oldu yeğenim ya, olur mu? Allah arkadaşlar çok pahalıymış ya. Ben 300-400 dolar sandım. Bu arada kendi inşallah otelin arkasına bir tane araba aldım arkadaşlar. Arabayı park ettim. İnternet kafede dolandırdığım insanlardan, insanların parasıyla aşçımıza, Türkmen aşçımıza ödemediğim parayla, hiç para ödemedik bu arada. Kendime araba aldım. Yeni arabanız hayırlı olsun Faruk Bey. Benim hiç arabam olmadı. Sizin arabanız teşekkür ederim. Eğer çok daha fazla çalışırsan, para almamaya devam edersen, böyle özveriyle çalışırsan daha iyisini de alacağım kardeşim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Arkadaşlar şurayı bir temizleyelim. Yine leş gibi ya. Nedir arkadaşlar ya? Ulan burada pizza kutuları falan var. Lan dışarıdan biri şey yapıyor ya. Dışarıdan biri içeri kara borsadan yiyecek sokuyor ya. Şu şerefsiz olabilir ya. Arkadaki var ya şu. Neyse, olay tamam kardeşim. Saat kaç arkadaşlar? Şu bilgisayarımızı bir açalım şuradan biz. Ulan saat 3 olmuş lan biz buraya gelene kadar. Adamla kavga ederken, aşağıdaki Ceyhan Prens'ine saygısızlık yapan adam döverken. Aç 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 aç. Aç hemen aç. Tamam arkadaşlar. Kafemizi açtık. Şimdi iki bilgisayar var kardeşim burada. O ne lan bu? Bu ne lan böyle? 3 tane mi lan? Arkadaşlar bizde 3 tane mi bilgisayar vardı? Nasrettin Hoca kazan doğurdu. Kazanın doğurmasına mı inanmıyorsun? Bu ne kardeşim? İki alana bir bedava mı geldi? Bu ne arkadaşlar böyle ya? Şunu koy şuraya da. Şunu al. Bu ne ya böyle? Bir dakika dur, yere atma. Şu şurada bir dursun şefe. Şurada bir dursun. Ben buna bir masa alacağım. Bu ne lan böyle? 3 tane bilgisayarımız oldu lan arkadaşlar.
Teyze 1 dolar para verdi lan. Ne yaptın lan sen 1 dolar para verdin bana? İndi bindi yaptı lan, gördünüz mü? Bu ne lan böyle? Arkadaşlar bakın hep söylüyorsunuz diyorsunuz. Yani söylemeyeyim diyorum bakın diyorsunuz ki bana ya ne çok söylüyorsun bunu. Arkadaşlar bakın kaplıcalı cinler bizim mekanımızı tercih ediyor. Bakın şu an kimse yok, bilgisayarda oyun oynanıyor ya kendi kendine. Şuraya bak. Siz görmüyorsunuz kardeşim, burada oturuyor. Allah çarpsın ses de geliyor ya. Bakın mouse seslerini duyuyorum arkadaşlar, iyi dinleyin bakın. Vay anasını satayım ya. Hamburger mi? Şefim hamburger. Al hamburgere. Tabak mabak yok, al. Masaya koyma. 30 dolara kilitledim arkadaşlar enayi hamburgeri. Gerizekalı. Git Burger King'de yesen 3 dolara çıkarsın. Dayı param yok dayı, kusura bakma ya. Hamburger falan kalmamış işte dayı. Allah aslında arkadaşlar benim içimde gerçekten çok hayırsever, böyle evsiz dostu bir adam yatıyor. Ama yatıyor kardeşim, kalkmıyor. Hadi defol. Ha, görmeyeyim seni burada. Sopayla döverim seni. 5000 dolarımız olacak arkadaşlar yakında. Cin hala oynuyor cin. Şu bilgisayarı bir alıp inanmıyorsunuz kardeşim. İnanmayın bakalım siz. 5500 dolarımız oldu. Beyaz yakalı geliyor. Beyaz yakalı geliyor. Selamünaleyküm. Hacklenecek bir yer var mı? Buyurun Mr. Robot. Ey maşallah, ey maşallah. Doktor geldi, doktor. Doktor hastayı da getiriyor. Bak tutmuş belinden getiriyor. Bak, faturalar var gördüğünüz gibi. Bir sürü faturamız var. Bu faturaları ödersek belimiz bükülecek. Ama bunları yavaştan ödememiz de gerek. Çünkü artıyor gibime geliyor kardeşim her gün. Ana biz otele para ödüyormuşuz lan. Bak hotel rent diyor lan. Nasıl lan? Ben oteli bize hibe ettiler sanıyorum lan. Nasıl olur lan bu? Arkadaşlar 2-3 şu faturaları ödeyelim. Kaç oldu? 1800. Ya Allah kahretsin ya. Tamam şimdilik 1800 dolar ödeyelim ya. Tamam arkadaşlar şunları bir parti ödedik işte. Bir parti. Tamam hadi hadi. Hadi başka zaman yürü. Yallah param var. Param var. Yallah. Yallah faturalar. Burada efendilik yok. Bak. Ayşe 22 efendilik var burada. Arkadaşlar şu üçüncü bilgisayar yerde kaldı gördüğünüz gibi. Ben bir kere counter oynayabilir miyim? Aa, yok. Yok counter yok. Counter yok ya. Counter sildim ya. Vallahi sildim ya. Acıktık lan. Ya dayı bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika ya, para yok diyorum sana Allah aşkına, burada para mı görüyorsun ya? Müşteriler rahatsız oluyor ya. Şunu da şöyle yapalım kardeşim. Bu arada açlıktan ölüyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun deyin bize. Karnımızdan sesler geliyor. Bak az önce kafana vurdum. Dikkat et. Bir kuruş kendime yemek alacak param bile yok. Olsa sana veririm zaten. Şş, satıcı bana en pahalı yemeği ver lan. En pahalı böyle. Bir tane pizza aldım. Bir tane de konserve aldım. Lan! Dur dayı ya, dur tam para ödüyorsun diye de bizi iteklemenin ne gerek var ya. Ha tamam arkadaşlar, cin görünür hale gelmiş bakın. Teyzeciğim boyun yetişmiyor. Bakın mesela şuraya düğün taburesini alsak nasıl olur? Gelmişsin oturmuşsun bak. Bak elinin bir kısmı bilgisayarın içine girmiş. İşlemciyi mi çalacaksın lan bilgisayarın içinden ha? İşlemciyi mi araklayacaksın? Ekran kartını mı araklayacaksın? Buyurun beyefendi buyurun. Hoş geldiniz buyurun. Arkadaşlar bu arada faturaları bayağı ödüyoruz ya. Bir tane de şey alacağım bu arada, masa alacağım. Zamazor'dan bir tane masa alayım ya. Şu üçüncü bilgisayarı da koyalım ya. Darphaneye dönüştü burası ya. Şakır şakır parası. Yeter ya. Bir tane de parayı kıyalım kardeşim. Bir tane masa sipariş ettim arkadaşlar. Masa şu anda yapılıyor. Bir tane de sandalye gerek. Bu arada para akmaya devam ediyor. Ulan bir tane de paraya kıyıp oyuncu koltuğu aldım ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar olsun ya. Ha? Olsun arkadaşlar ya. Bunu fazla paraya kilitleriz ya buraya. İkisi gelir şimdi, onları da kurarız. 1400 dolar paramız kaldı. Lan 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 geç kaldık. Enerji içeceği istemiş ya. Bir tane enerji içeceği. Enerji içeceği geliyor. Alır mısın? Allah senin belanı versin, al. Al. Sipariş verip kaçıyor. Şerefsiz. Şimdi 500 dolar aldık arkadaşlar enayiden ya. Bir de enayi de ha. Kafada yok. Evet yeni mallar geldi. Yeni mallar kardeşim. Şurayı zaten daha açamadık. Burada iki bilgisayarla da 3 bilgisayar sığar mı buraya ya?
Allah kafam. Ulan kafam vantilatöre kaptırdım lan kafamı. Ulan kafam gitti lan. Bir tane de masa. Arkadaşlar oyuncu koltuğuna baksanız arkadaşlar. Sığar mı lan buraya? Sığar mı lan? Şurayı şöyle bir sıkış tekiş yapsak. Sıkış tekiş. Üst üste bindi. Yavrum benim be. Dur bir dakika dur. Atma, yeni geldi. Dur. Arkadaşlar 10 numara oldu ya. Şimdi bir dakika şey hastaları. Dur kardeşim, simetri hastalarına inme inmesin kardeşim. Dur bir dakika. Şunu da arkadaşlar biraz şöyle sizin için. 10 numara kardeşim, 10 numara. Param olsa da ben otursam şurada da bir counter atsam ya. Getir diğer bilgisayarda. Koltuğu da koy kardeşim. Allah kahretsin. Allah kahretmesin, dur. Dur, kıçımla dağları deviriyorum. Dur bir dakika. Buna ne oldu böyle? Dur. Onu demişken bakalım bu arada hangi müşterimizin kıçı daha kıymetliymiş. Ortadakine o oturacak arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Bir de şuraya bakın arkadaşlar, bir de şuraya. İşte para, işte al sana burjuvayla orta direğin kesişim noktası kardeşim. Tam burası işte. Hayat işte budur arkadaşlar. Bakın buraya gelir çocuk, buraya oturur. Adam buraya gelir oturur, der ki taraftarı olduğum e-spor takımı bakalım bu maçı almış mı? Şuradan bir bakıvereyim ya şu bilgisayardan. Ama kardeşim buraya gelir adam. Buraya oturur. Facebook'a girer. Bir bakayım kardeşim, madde bağımlısı arkadaşım Serkan ölmüş mü? Ulan bugün de ekmek bitti ya. Kamerası olmayan bakkallar listesi. Allah, ulan Allah kahretsin be kardeşim be. Burada bile her yerde var arkadaşlar ya. Kafe bizim diye demiyorum ya. Ne yapayım ben ya. Neyse. Neyse çok güzel. Burası 10 numara oldu. Paraya darphane ya, darphane. Ulan saat ne ara 8:33 oldu lan kardeşim. Ben daha yeni dükkanı kapattım. Şuradan 2 tane daha fatura ödeyeceğim. Bu faturaları bitirme taraftarıyım. Allah da senin belanı versin. Antivirüsü ben crackli antivirüs yüklemedim mi? Crackli antivirüs indir yazmadım mı kardeşim? Yükledim. Ne oldu şimdi? Neyse arkadaşlar, bitcoin'imiz yok. Oğlum bir şey de basmadım. Nasıl oldu bu ya? Kim hacker'la hackledi lan beni? Hacker Okan. Hacker Okan geldi. Hacker Okan bakın. Bakın Hacker Okan geldi. Baba ne yapıyorsun baba? Ver lan şifreleri. Hiç kripto para kaybetmedin. Şanslısın aynen. Arkadaşlar şunları kapatayım ya. Bu ne ya böyle bilgisayar. Orada bir dakika ya. Ya şuraya bak ya. Şunu adblock aldım. Bak adblock aldım, hala burada. Allah para gitti biraz ama çok reklam çıkıyor ya. Boş verin ya. Açalım kardeşim kafemizi tekrardan. Bugün de bir iş günümüzü yapalım. Hava nasıl bakıyoruz? Hava garip bir hava var. Bugün meteorolojiden açıklama geldi kardeşim. Meteoroloji müdürlüğümüzden. Evden çıkarken yanınıza şemsiye, güneş gözlüğü, yağmurluk, güneş kremi, kışlık kabayo almayı unutmayın kardeşim. Kafemiz açıldı. Buyurun. Buyurun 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 buyurun. İçeride yerimiz var ablacığım. Buyurun yenge buyurun. İçeride yerimiz. Bu ne lan böyle? Dönerci mi lan burası dayıcığım? Buyurun buyurun. İçeride yerimiz var. Üst katta yerimiz var. Bir şey alır mısınız? Sen ne izliyorsun da yenge ya? Of ya kıracağım ki ama hamburger. Neyse hamburger getireyim ben bunu arkadaşlar, boş verin ya. Efendilik isteyen gitsin dedim. Nargile kafeye gitsin kardeşim. Hamburger geliyor. Hızlı hızlı hızlı. Afiyet olsun. 30 dolar. Ne izliyorsun? Enerji içeceği. Enerji içeceği çekin. Enerji içeceği çek. Ay şefim ben sadece sen dolaptan alıp bana veriyorsun. Bak gitti teyze ya. Şuraya koyayım arkadaşlar. Belki gelen içer. Şey girin. Şşş. Pre girin pre pre. Pre girin hadi. Knight Online. Oh hamburger istedi. Hamburger hamburger. Ne bu bereket böyle ya. Vallahi billahi bereketlenmeye başladı ya dükkanımız. Al hamburgerini. Kim istedi lan hamburger? Ha sen mi? Bak bir dakika pardon. Bir şey alır mısınız? Bir şey alır mısın abicim? Vurma bilgisayara. İnsan gibi. Enerji içeceği lan. Enerji içeceği. Aa salağa bak. Ah.
<laughs> Arkadaşlar enerjicinin kakaladım enayiye ya. Dükkana biri göz kulak olsun. Wayne Rooney, Manchester United'la bak dükkana, ben geliyorum hemen. Arkadaşlar ya hırsız mırsız girer şimdi ya. Biraz da kalabalıklaştı anasını sattım dükkanı ya. Ben de giriyorum müşteri gibi valla bak dur. Aa, yine gelmiş lan bu kıçı yırtık dayı. Bak bak adam oturacağı yeri nereden biliyor? Bak bak oturdu bak, geldi oturdu. Oraya gitti mi? Gitmedi arkadaşlar bakın. Niye? Çünkü kıçı yırtık. Kamerası olmayan marketler arat. Diyeyim ki arkadaşlar şimdi ya. İtekleme lan bana bak, kırarım belini ha. Hemen geliyorum lan, dükkana göz kulak olun lan. Arkadaşlar Bitcoin miner alacağım da. Şurada dükkanı vardı onun bak. Koşu yoluna geldi vallahi billahi. Ya bir dakika, parayı ödemedin teyzeciğim, kusura bakma. Kargo olanına öyle yapışırsın. Şimdi seni ben yollamaz mıyım ben seni? Aynen kardeşim, Aras Kargo gel. Aras Kargo gel. Dükkanı kapatıp öyle gideyim ya. Geri döndüm. Hemen dükkanı 2 dakika kilitleyeceğim. Dur gelme gelme dur. Bak geri nasıl döndü bak. <laughs> Sanki hiç bozuntuya vermedi. İte bak. Şu yan dükkanla kavgalıyız ya. Komşu komşunun külüne muhtaçtır dedim. Bütün sigara izmaritlerimizi adamın balkonuna bahçesine atıyoruz. Nerede o bir tane dolandırıcı vardı ya? Ulan nerede ya? O ara sokakta bir tane dolandırıcı vardı arkadaşlar. Millete kekliyordu bir sürü. Bitcoin adam şey, polis mi bastı adamı ya yoksa nereye gitti bu ya? Ah gerizekalı yeri buradaymış arkadaşlar. Dayı selamünaleyküm. Ne kadar bu? Ne kadar bu BTC? 680 dolar. Ne bu şimdi? Bir pazarlık var mı pazarlık? Ne bu şimdi? Pazarlık mı yapacağız arkadaşlar? Adam ölmüş. Vallahi sadece sana 680 dolar dayıcım. Niye? Ben babanın oğlu muyum? Niye bana 680 dolar? Gelirim, başkasına verdiğini duyarsam 680 dolar. Aldım arkadaşlar bir tane BTC miner. Dur bir dakika, sopa burada dursun. Sopayı ellemeyin. Bu ne lan polis? Polis gidiyor lan. Bitcoin miner'a laf ediyor mu arkadaşlar polis ya, siz bilirsiniz ya. Neyse kardeşim neyse, rüşvet uluslararası para birimidir kardeşim. Bu ne lan böyle ışı, bu ne lan böyle? Bir tane ufak masa yolla kardeşim, küçük bir tane masa. Çok da şey değil. 2 yıldızlı masa aldım arkadaşlar. Şey, Bitcoin miner'ımı kuracağım da arkadaşlar şuraya. Şuraya kuracağım. Görmesin polisler, görmesin. Buyurun buyurun devam edin. Dükkanı açtım. Masamız geliyor mu kardeşim? Masamız gelsin. Kaçın şuradan bir dakika ya. Çok şey yapmayın ya. Sana bir şey söyleyeyim. Buralarda Bitcoin miner yapan adamlar var. Onları tutuklayın amirim. Tutuklayın onları. Aman kafana gelecek dayıcım ya. Biraz şu dikkat et, gözünü seveyim ya. Ya çikolata istiyor ya. Çikolata istiyor ya. Çikolatanın sırası mı şimdi? Ver bir tane çikolata ya şuna. Lan köylülük işte kardeşim. Ben bu BTC miner'ı masaya koyacaktım arkadaşlar. Duvara koyuluyormuş lan BTC miner. Şurada arkadaşlar saklı bir yerde. Kesin görmeyeceği bir yer. Şurada yapalım. Tamam. Açtım. 10 diyor kardeşim. Kaç? Hani para. Zengin oldun mu? Zengin oldun mu? Ne çikolatası dayıcım ya. Ahın gitmiş vahın kalmış. Çikolata istiyorsun benden ya. Aa git, enayinin çikolatası vardı lan arkadaşlar. Şunu şuna verelim. Al. 25 dolar çikolatayı veriyorsun. Ondan sonra niye böyle giysilerim var? Niye her yerim yırtık pırtık? Hitman geldi, Hitman. Bu ne lan böyle? Çiko çiko çikolata. Burası Barbie'nin masal şatosu mu lan? Ulan biz aşağıda hesap ödemeyen adamları aşağıda emanetliyoruz lan buranın kömürlükte. Kardeşim şimdi para varken faturaların hepsini ödüyorum bunları da. Tamam. Bir buçuk arkadaşlar, çok az kaldı ya. 679 paramız kaldı. Paramız çok gidiyor ama bunları ödememiz lazım. Ödemezsek başımıza bela olacak. İnşallah bunların hepsini bitirip sonra kendimize çalışacağız. Var mı oynasak lan? Ha? <laughs> Kardeşim kumarda kazanmanın tek yolu kumar oynamamaktır. Bunu da söyleyeyim. Nankör, nankör herifler. Soğuk diye şikayet etmişler bir de. Dur bunu buraya takacağım.
Aman bir dakika, bir dakika. Pardon. Pardon lamba kardeş, pardon. Şimdi şuraya bakalım. Worm. Worm ne demek arkadaşlar? Ceyhan Prensi mi demek? Ne demek? Karnımızdan garip sesler geliyor. Şu masayı şurada bir tutayım ya ben bir. Aynen şöyle dursun. Barikat gibi kardeşim. Kardeşim şu masayı satıyorum ya. Vallahi sattım ya. Karnımızdan sesler geliyor ya. Bu ne ya? Tamam kardeşim, her neyse. Saat zaten olmuş. Kaç? Saat olmuş 11. Hiçbir şey kalmadı televizyonda da. Survivor bile bitti arkadaşlar. Bitmeye yakın ya. Gideyim eve kardeşim, bir karnımı doyurayım. Bugünlük arkadaşlar burada bırakıyorum. Bugünlük de gelişmelerimiz olarak bakın BTC Miner'a başladık. Bundan böyle burayı donatmayı düşünüyorum. Daha sonra burası müthiş bir setup oldu. <laughs> Ya Allah Allah, internet kafeci terimleri ne oluyor ya? Bir sonraki günde görüşmek üzere. Bir sonraki günü heyecanla bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kullandığım antivirüs firmasına dava açtım, kaçak programları engellemiyor diye. Onlar da bana dava açtı, antivirüste kaçak kullanıyorum diye. Bakalım yarın mahkemem var arkadaşlar. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve Faruk Escobar üyeleri Uğurcan Karatop, Deniz Esven, Emre Serinken ve Furkan Aydın'a binlerce kez teşekkürler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.